Time for trouble.
Merhaba arkadaşlar, yine biz geldik ve yine güzel oyunları, Brawl Stars'ın taktiklerini öğrenmeye, paylaşmaya devam ediyoruz. İncelemeye devam ediyoruz, araştırıyoruz. Yanında Dedektif Bıcır var. Bundan sonra Bıcır'ın ismi Dedektif Bıcır.
O ne ya?
Evet, çünkü sen e, aralarda boş vakitlerinde e, Brawl Stars oynuyorsun ve bazı taktikleri araştırıyorsun, inceliyorsun. Bu taktikleri yayında videomuzu arkadaşlarla paylaşıyorsun. E tabii ki bu arada dedektif olmuş oluyorsun.
He, tabii ben diyorum ki mesela kupa kazanmak için ne yapmam lazım diye böyle araştırıyorum. Bakıyorum. Diyorum ki bu yöntem daha güzel. Birkaç araştırma yapıyorum. Birkaç video izliyorum böyle. Mesela çok ilginç ilginç videolar var böyle Brawl Stars videoları. Onları öğreniyorum, inceliyorum. Sonra diyorum ki böyle daha çok kazanılır diyorum.
Evet, peki. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Mutlaka ama mutlaka kanalımıza abone olun. Böyle güzel videoların sizlere ulaşabilmesi için kanalımıza mutlaka abone olun. Ve aynı zamanda like atmayı unutmayın. Yani bir videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve hemen bir de bildirimler var. Bildirimleri açın. Oradan yeni videolarımızdan haberdar olursunuz.
Evet, abone olmayan varsa bir abone olun bakalım arkadaşlar. Bir abone olun bakalım. Abone oldunuz mu? Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi evet Shelly ile hesaplaşma oyununda e, kupa kazanma yöntemlerini öğreneceğiz. Kupa kazanma. Yani bu yöntemi denediğiniz takdirde kesin kupa kazanacaksınız.
Evet.
Ama önce e, şu anda bir kutumuz var. Açalım.
Evet. Bakalım ne var? Merak ettim bakalım ne var. Hadi bakalım açıl susam açıl. Ring.
on yedi altın.
on yedi mi? Be, az.
Nita'ya güç puanı altı. altı. Poco'ya da artı sekiz güç puanı.
Oha vay.
Evet arkadaşlar. üç tane elmas. Süper. Elmas demek arkadaşlar, dükkandan alışveriş yapmak demek.
Hadi be.
Evet, e, ne alabiliriz? Şu anda üç elmasımız var.
Hiçbir şey.
Evet, şu an için öyle görünüyor. Evet, hepsi seksen, otuz.
Bu paketler zaten paralı. yirmi, yüz kırk. Şu an için bir şey alamayız ama elmasları biriktirerek buradan elmas alabiliriz. Ancak altınlarla mesela Shelly'in gücünü yükselt Bıcır.
Tamam.
Yani zaten biraz güç yükselirse hesaplaşmada iyi bir şekilde başarı elde edersin.
Evet.
Tabi altınlar düştü bu arada.
Nereye düştü?
Yani altın sayısı düştü. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Hemen Shelly'yi seç. Shelly'yi bir kez daha tanıyalım. Shelly'nin saldırısı mükemmel, yüksek. Hani Colt kadar olmasa bile Colt'a yakın. Savunması da güzel. Şimdi Bıcır ikisine de on üzerinden sekiz verdi. Neden? Çünkü e, Shelly'nin saldırısı biraz düşük. E, savunması yüksek. Colt'un saldırısı yüksek, savunması düşük.
Evet. <laughs> Ondan.
Şimdi hesaplaşmada, çifte hesaplaşmada arkadaşlar kupa kazanma yöntemini beraberce öğreniyoruz. Hadi bakalım Bıcır.
Evet, çift yapıyoruz ve oynuyoruz.
Evet, hazırsak dikkatli dinleyin arkadaşlar. Bakalım çifte hesaplaşmada kupa kazanılıyor. Evet, öncelikle beraber hareket etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Ve mümkün mertebe arkadaşınıza yardımcı olun.
Evet. Düşman al sana düşman, al sana düşman, al sana düşman. Aha, aha kaç kaç kaç.
Evet, zaten o, onun gücü düşük ya.
Aha gitti. Öbürü geliyor. Ha.
Evet, arkadaşınız öldüğü zaman hemen geçin saklanın arkadaşlar. Hemen geçin saklanın ki arkadaşınız gelene kadar.
Evet.
Bak orada sandık var.
Ha. Ama öbürü de arkamda Shelly.
Kaç hemen, kaç Bıcır.
Dur dur onunla kavga etsin, ben buradan santa da alayım.
Evet, arkadaşınız gelene kadar saklanın dedik ve saklandınız. Böylelikle arkadaşınız geldi.
Aha Nita, Nita döverim seni. Oo, Nita'nın vuruşuna bak. Oha. Oha vay.
Evet. Şu anda gücün düştü biraz, hemen bekle.
Aa, vuy.
Arkadaşlar, takım birliği olmak kazanmanıza büyük bir artıdır. Takım birliğinin içerisinde olmak. Evet, şu anda hesaplaşma. yedi kupayı kazandık Bıcır.
Yedi kupa mı?
Evet, hesaplaşmaya geçtiğim zaman, yani iki kişi iki takım kaldığı zaman yedi kupayı kazandık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Bıcır Game'de yedi kupa, yani berabere kaldığınız zaman yedi kupa. Ee, tabi takımı yendiğiniz zaman dokuz kupayı kazanıyorsunuz.
Vay be.
Taktik bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşınızla işbirliği yapacaksınız. Arkadaşınız herhangi bir şekilde diskalifiye olduğu zaman otomatikmen ne yapacaksınız? Ona yardımcı olacaksınız. Yani onun gelmesini bekleyeceksiniz. Saklanacaksınız ki iki kişi daha çok e, etkilidir. Evet, bir kupamız, e, kutumuz geldi. Hemen açalım.
Vay, ne çok kutu veriyorlar ya.
Bakalım bu kutumuzda ne var Bıcır?
on beş altın mı?
Evet, kalan öge iki. Bakalım ikincisi neymiş? Gene e, güç puanıdır.
Evet, güç puanı Shelly'e. Bir de kolda güç puanı. Vay süper.
Evet, güzel. Savaşçılardan Shelly şu anda yetmiş beş puana e, gücü yükselebilir. İstiyor musun?
İstiyorum da puan ne?
Yani altın. yetmiş beş altında Shelly yükselecek.
Tamam, hadi bakalım. Uuu, Shelly'nin bütün güçleri yükseliyor.
Evet.
Süper.
Şimdi bir kez daha oynayalım arkadaşlar. Shelly'le son bir kez daha oynayalım. Hani bunun rastlantı olduğunu anlamayın. Yani bu bir rastlantı, bu bir şey değil. Savaşta kazanabilmek için birkaç taktik var. Ee, özellikle çift hesaplaşmada birkaç taktik var. Bu taktiği uyguladığınız takdirde arkadaşlar rahat rahat e, en az yedi puan, yedi kupa kazanabilirsiniz. Şimdi Bıcır, hadi bakalım tekrar oyuna başla. Şu an için zaten e, kupa yolunda yüz olmak için bir jeton, e, bir e, kupaya ihtiyacımız var. O yüzden şimdi hadi bakalım bir kez daha oynayalım hesaplaşmayı.
Hadi bakalım oynuyoruz arkadaşlar.
Evet, yapmamız gereken arkadaşımızla diyalog, işbirliği içerisinde olmak. Evet, önce şu sandıkları patlatmak, almak ve içindeki gücü, kuvveti almak. Orada bir başka bir yabancı olduğu için hemen gel, buraya gel.
Evet, bunlara vurmamız lazım. Gel arkadaşım gel.
Arkadaşlar her zaman arkadaşınızın yanından ayrılmayın.
Aha, arkadaş gitti.
Şimdi kaçacaksın Bıcır. Ne demiştik taktiğimiz? Taktiğimiz kaçmak.
Evet, saklanmak.
Şimdi arkadaşı bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada arkadaş geldiği zaman rahatlayacaksınız. Beraber atış yapacaksınız.
Evet, arkadaş geldi. Arkadaş nereye gidiyorsun tek başına?
Evet, bu şekilde arkadaşınız tek başınıza gidiyorsa takip edeceksiniz. Çünkü arkadaşınız bir vuruşta e, etkisiyle sizin vuruşunuz iki etkisi. Evet.
Ne oldu ya?
Evet, işte dedik ya. Saklandığın zaman, arkadaşını beklediğin zaman hem zamandan kazanırsın.
Aa, arkadaş yine gitti ya.
Evet, böyle bu arkadaş gibi de hani Yapmayın arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Olsun olsun. Tek başıma da döverim. Ben bunların hepsini yenelim. Gelin ulan.
Evet, arkadaşın tekrar geldi.
Arkadaşım geldi. <laughs> Ya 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 ya. Buldum. Ay be.
Evet, yenildik ama yedi kupayı aldık Bıcır. Yani her ne kadar dokuz kupa almazsak bile yedi kupa aldık, değil mi?
He, tabii ki.
İşte bunu yapacaksınız arkadaşlar. Eğer arkadaşınızla takım olarak oynarsanız ve arkadaşınız gittiğinde, vurulduğunda veya diskalifiye olduğunda onu beklerseniz en azından iki kişi oynamak daha avantajlı ve e, mümkün mertebe savaş içerisine fazla girmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi kupayı da aldık.
Evet süper ya. <laughs> Mükemmel. Güzel bir taktik. <laughs>
Evet, güzel bir taktik. Şimdi bakalım ne geldi bize. Evet, jeton katlayıcı geldi.
Vay, jeton katlayıcı.
Alalım bakalım.
Süper. Altı iki yüz. Vay be.
Sonraki hedef yeni bir etkinlik, savaş topu. Bunu da e, bir sonraki videomuzda paylaşacağız. Ama istersen şu dükkanda bir şeyler gelmiş, ona bakalım.
Ne gelmiş?
Ücretsiz bir şeyler var.
Hani nerede ya?
Ha, özel teklif var. Ücretsiz değil de özel bir teklif var.
Ha.
Evet, ücretsiz ama görünüyor değil mi?
Hakikaten ücretsiz görünüyordu.
Evet, otuz kupona Ender Savaşçı alabiliyorsun. otuz e, elmasa Ender Savaşçı alabiliyorsun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Bir kez de oynayayım ya.
Tamam, son bir kez daha oyna. Ee, bir kez daha oyna ki hani rastlantı olmadığını arkadaşlar bir kez daha görsün. O yüzden hemen savaşa geçelim. Evet arkadaşlar, elmas kapmaca oyununa geçiyoruz. Şimdi Nita ile Bıcır savaşacak. Hemen hiç beklemeden arkadaşlar sandıkları alın. Bakın bu arkadaşımız, bu takım arkadaşımız bizimle işbirliği yapıyor. Çok güzel. Siz de onunla işbirliği yapmanız gerekiyor. İşbirliği yaptığınız takdirde şu anda kırmızı alanın içerisine çıkmanız lazım. Çünkü kırmızı alana göktaşı düşüyor.
Aha, birisi orada saklandı.
Evet, bak gördün mü? İkiniz aynı anda saldırdığınız an düşmanı yenebiliyorsunuz.
Vay be. Aha, birisi daha var. Aha, birisi daha var.
Kaç Bıcır, kaç kaç kaçman gerekiyor.
Evet, vay be.
Evet, işbirliği. Buna biz sava-, e, kuşa, e, hesaplaşmada işbirliği diyoruz.
Vay.
Şu an bir kişi kaldı.
Aha, şundan kaçmam lazım ya. Ortak gel gel.
Evet, ortağını takip et.
Aha, wow.
Vay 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 vay, gitti gitti gitti.
Evet, son bir vuruş kaldı. Son bir vuruşta o. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, işbirliği içerisinde olduğunuz takdirde savaşı, mücadeleyi kazanıyorsunuz.
Vay be, hakikaten öyle ha.
Evet, üçünde de kaybetmedik. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir e, yani herhangi bir hile yok. Herhangi bir oyun bozanlık yok. Üçünde de yaptığımız taktik bu. Bir artı dokuz aldık, bir artı yedi aldık, bir de artı dokuz aldık. Değil mi Bıcır?
Evet, bu şekilde de kupaları biz aldık.
Evet, e, tabii Shelly ile oynadık. Daha bakalım e, bunun diğer karakterleri var, savaşçılar var. Onda bir sonraki videomuzda.
Tamam, vay be. Bling bling. Bling bling, bling bling. Bravo sana Shelly.
Tabii Shelly'nin de büyük bir avantajı var, onu söyleyelim arkadaşlar. Yani. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle faydalı bilgiler paylaşacağız. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videomuzda. Hoşçakalın. Shelly güzel oynar ha.
Evet, Shelly zaten.